Vallahi işte bayır aşağı inerken aracın frenini tutmadığını fark ettim. O anda iki seçeneğim vardı. Ya pazara girecektim ya da sağ tarafa dönüp araçlara vurmak zorunda kalacaktım. Ben de araçlara vurmak zorunda kaldım. Sağa çevirip onlara vurdum. Yani cana gelmediğine şükrediyoruz. Çok şükür kısa bir şeyle bitti.
Biz buradan aşağı, orada eşya indirdik. Buradan aşağı gelirken arabanın burada frenleri boşaldı. Bize tam pazar yerine dalmayalım diye önümüzde bir tane daha araç vardı. Pazar yerinin tam ağzında da bir araba vardı. Arkadaşımızın refleksiyle hemen arabayı sağ tarafa kırarak olağanüstü bir kazayı da önlemiş olduk. Pazar yerine de girmemiş olduk.